Arkadaşlar bugün 7 kişilik aileyle kış tatiline gideceğiz. Hadi bavulumuzu hazırlayalım. Arkadaşlar bizim iki tane evcil hayvanımız var. Onları koymak için de çantalarımızı. Hadi hazırlayalım. İlk önce benim çantam. İlk önce şu pembe kıyafeti koyacağım. Sonra böyle bir tacı olan ve böyle bir üstü olan şey koyacağım. Tabii kış tatile gideceğimiz için bir tane böyle mont koymalıyım. Ve kapşonlu. Benimki bu kadardı. Sırada annem yapacak. Merhabalar, kızımın kanalına hoş geldiniz. Şimdi ben bunu giyiyorum. Ve bu benim kıyafetimin yedek elbisesi. Ve şu kapşonu ve gecelik. Şimdi minik kızlarımınkini de koyacağım. Böyle bir tane yağmurluk. Benim valizim bu kadardı. Şimdi sıra babada. Merhabalar, bu benim kanalım değil, kızlarımın kanalı. Şimdi şöyle bir tane erkek koyalım. Ay. Giydim yanlışlıkla. Sonra bir tane şöyle kapşonlu, bir tane daha ve bir tane daha. Şimdi benim bir tane daha kızım var, onun için koyacağım. Onunkiler bende duruyor. Benimki bu kadardı. Ve bitti çanta hazırlama. Şimdi gidelim. Şimdi hayvanlarımızı koyalım. Böyle bir tane kedimiz var. Hadi bay bay. Arkadaşlar maalesef evcil hayvanlarımızı götüremiyoruz çünkü yer yok. Minik çocuklar da bizi orada bekliyor. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar vagonumuza geldik, şu an kalkıyor. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Kızlar çok sıkıldı yalnız. Ama ben eğleniyorum. Ailemle oturmuş sohbet ediyorlar. Arkadaşlar 2 saatin sonunda vagonumuz durdu ve sonunda kışa geldik. Arkadaşlar şu an biz otobüsle evimize geldik. Ve çok soğuk, hemen işe giriyoruz. Aa, burada minik bir tane köpek varmış. Arkadaşlar o saat 12 oldu ve uyumamız lazım. Annem ve babam yalnız kalmışlar, geliyorum. Bütün aile uyudu arkadaşlar. Ve burada tam tamına 2 gün geçireceğiz. Okullar tatil olduğu için.
Arkadaşlar şu an yolculuğumuz başladı ve gidiyoruz. Arkadaşlar şu an 3 saatin yolunda evimize doğru gidiyoruz. Arkadaşlar evimize geldik. Ailem çok mutlu. Bu arada ev vlog için tam tamına abone olup like atmanız bana yeter. Hadi bay bay.